Merhaba arkadaşlar, bu videoda kesme ve sayfalamayı nasıl yapacağımızı anlatacağım. Biliyorsunuz Excel'de dizilim yaptığınız tüm veriler ardı ardına sayfalar olarak kendisi otomatikman atıyor. Örnek vermek gerekirse burada örnekle daha net anlaşılacak. Örneğin ilk verimizde buraya kadar olan kısım birinci sayfa olarak görünüyor. Hemen kesme var mı ona bir bakmamız gerekiyor öncelikle. Sayfa düzeninden biraz önce yazdırma alanı belirlemiştik. Onu yaptık. Kaldırdım. Şu anda sayfa hizalamayı gördüğünüz gibi I çizgisine kadar, I sütununa kadar veriyor. Aşağıda ise 71. satırda sayfamızı bitiriyor. Yazdırmamız bu şekilde olacak. Örneğin aynı grafikten ben aşağı bir tane daha eklediğimi düşünelim. İlk sayfam bu iki grafik alt alta olacak. Diğer yarısı ise boş olacak. Hemen yazdırmadan bir bakıyorum. Gördüğünüz gibi yazdırdığım zaman grafiğim bu şekilde olacak. Ama biliyorsunuz ki her zaman için buradaki verileri biz aynı sayfaya yazdırmak istemiyoruz. Yani birinci sayfada sadece bu tablo olsun, ikinci sayfada sadece bu tablo olsun. Bu şekilde her bir sayfada farklı görünümler elde etmek istiyorsak, yani burada birçok yöntem var ama sıkıntı yaratabiliyor. Mesela biraz satırı çekeriz. İkinci sayfaya gelinceye kadar bu veriyi sürükleyebiliriz. Tabii ki burada denk getirmesi oldukça zor. Diğer bir yöntem, buradaki tablomuzu keseriz ve ikinci sayfanın başına taşırız. Tabii bu da bir çözüm ama şöyle sıkıntılar oluyor. Aşağıya biz bazen veriler giriyoruz. Bir de mesela buradaki bir veriyi düzenledik tekrar yazdırmadan önce. İkinci veriyi düzenlemek için aşağı doğru gideceğiz. Tekrar buraya geri geleceğiz. Sıkıntılar yaşıyoruz. Bunun daha etkili ve kullanılması daha iyi olan bir yolu var. O da kesmeler. Yani kesme ekleyerek örneğin şu aradaki satıra bir kesme ekleyeceğiz ve bu şekilde bu iki veriyi farklı sayfalarda ayrı ayrı göstermiş olacağız. Hemen bu işlemi nasıl yaptığımıza bakalım. Buradan sayfa düzeni menüsüne geliyoruz ve 5. sıradaki kesmeler sekmesine tıklıyoruz. Burada sayfa sonu ekleye tıklayacağız. Ama sayfa sonu ekleye tıklamadan önce bu sayfa sonunu nereye ekleyeceğimizi işaretlememiz lazım. Ben 15. satıra ekleyeceğim. Yani birinci grafiğimin bittiği yere ekleyeceğim. Daha sonra kesmelere geliyorum ve sayfa sonu ekle diyorum. Dikkat ettiğiniz zaman zaten sayfa kılavuz çizgisi 14. satırın sonuna eklendi. Yani bu benim birinci sayfam oldu. İkinci sayfam ise 15. satırla beraber başlıyor. Hemen bir ön izleme yapalım. Nasıl göründüğüne bakalım. Gördüğünüz gibi birinci sayfam burada kaldı.
İkinci sayfama gidiyorum. İkinci sayfam ise ikinci grafiğin başıyla beraber başlıyor. Peki bu aradaki boşluklar ne olacak? Yani birinci sayfa bu grafikte başladı ama arada bir boşluk var. O boşluğu nasıl kullanacağız? Bunun için daha kolay bir kullanımda satır ekleyebilirsiniz. Satır eklediğiniz zaman mesela buradan ben bir veri alayım. Başka bir yerden veri aldık. Buraya yapıştıralım. Üzerine yapıştırdı tabii. Şöyle yapacağız tabii ki. Kopyalanan hücreleri ekle diyorum. Aşağı doğru sürüklüyorum. Baktığınız gibi şu anda 3 tane grafik oldu. Tabii birbirine karışabilir. Hangisi kopyalandı, hangisi kopyalanmadı. Şu anki durumda 15. satıra kadar olan kısım benim birinci sayfamdı. Ondan 6, 16. ile beraber de ikinci sayfa. Hemen bir yazdırma menüsüne gidelim. Gördüğünüz gibi birinci sayfam o 2003 yani 15. satırdan itibaren aldı ama diğer hücreyi yana doğru kaydırdı. Bunu nasıl halledeceğiz? Tekrar 15. satır yani kesmenin bittiği yere geliyorum. Tekrar sayfa düzeni içerisinden kesmelere tıklıyorum ve tüm sayfa sonlarını, eğer birden fazla sekmeniz varsa tüm sayfa sonlarını, eğer sadece bu sekmedeki sayfa sonunu kaldırmak istiyorsanız sayfa sonunu kaldır sekmesini işaretliyorsunuz. Şu anda evet. Sayfa sonunu kaldırdığımda gördüğünüz gibi artık 3 tanesi de 3 grafikte aynı sayfaya sığabildiği için hepsini birinci sayfaya aldı. Bunu nereden anlıyorum? Buradaki kılavuzdan anlıyorum. Kılavuz çizgisi şu anda buradan geliyor ve sayfayı 71. satırda bitirdim. Tekrar hemen daha net görülmesi için sayfa ön izleme yaptık. Gördüğünüz gibi üçü de aynı sayfada. Peki değiştirelim. Kesmeyi artık 29. satıra ekleyelim. Tabi burada arada bir satır eklerseniz daha sonra araya veri girdiğiniz zaman kesme de aşağı doğru kayacaktır. Mesela kesmeyi buraya ekleyelim. Ekledim. Şu anda kesmem burada. Mesela bir veri gireyim. 29. satıra. Enter'a bastım. Birinci sayfa teknolojik yardım yazısıyla bitmesi gerekiyor. Hemen bakıyorum. Gördüğünüz gibi teknolojik yardım yazısıyla birinci sayfam bitti ve daha sonra ikinci sayfaya geliyor. Yazdırmada bu şekilde kesmelerle ayırırsanız aynı sayfa üzerinde hiçbir karışıklık olmadan sadece yazım yazdırırken sayfaları ayrı ayrı yazdırırsınız. Onun dışında düzenlerken yine bir <clears throat> veriler çok alt alta üst üste gelmediği için herhangi bir problem yaşamazsınız. Kesmeler ve sayfalandırmayla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.